Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir çiçekle karşınıza geldim. Bu çiçek bana bir arkadaşımın hediyesi. Onun salonunda gördüm. O kadar çok güzeldi ki bunun ismi ne diye sorduğum zaman uyku çiçeği dedi arkadaşım. Bir adı da dükkan kapattıran diyor. Bu çiçek aynı kelebek gibi akşamları şöyle karanlıkta yapraklarını kapatıyormuş ve sabahları da böyle açıyormuş. Nasıl çoğaltıldığını sordum. Şurada çiçeği varmış, kırılmış. Şunu alıyorum. Bunun da aynı gövdesinde soğanı varmış. Şu küçük yumrulara soğan diyor arkadaşım. Soğanından çoğaltılıyormuş. Bu çiçek kenarından devamlı sürgünler vererek çoğalıyor kendiliğinden. Kenarından ayırarak çoğaltılabiliyormuş. Hatta bana arkadaşım bir dal verecekti. İki tane dal vermiş. Çoğaltması çok kolay. Aynı zamanda da görselliği çok güzel bir çiçek. Açık eflatun renginde de şöyle çiçekler açıyor. Bakımı ve çoğaltılması konusunda baya bir araştırmalara girdim. Bu çiçek yılda iki defa çiçek açıyor ve o açan çiçeklerde de tohum oluşuyor ve o tohumdan da çoğaltılabiliyor. Saksıya ıslattığım halde bile akşam olduğu zaman böyle kapatıyor ve sabah da böyle açıyor. Güzelliğine bayıldım arkadaşlar. Onun için çoğaltmak istedim. Araştırmalara göre bu çiçeğin toprağı çok kuvvetli bir toprak olması lazım. Geçirgenliği olan humuslu ve perlitli toprakları çok seviyor. Çok su sevmiyor. Hafif aydınlık ve geçişli güneşleri çok seviyor. Evimizin bir köşesinde odamızı gerçekten de çok güzel süsleyen bir çiçek. Şimdi ben bunu sizinle beraber yeni saksısında buluşturmak istiyorum. Elimde küçük bir saksı var. Saksının da altında delikleri var. Çok fazla su gelirse buradan suyun çıkması lazım. Yoksa çiçeğimiz kurur. Suyun geçirgenliği olsun hem de çiçeğime gübre olsun diye dibine biraz ceviz kabuğu koydum. Zamanla ceviz kabuğu da çürüyor. Çiçeğimize gübre oluyor. Yumurta kabuklarını öğüttüm. Toz haline getirdim. Burada da biraz saksılarımdan kalan toprağım var. Biraz da hazır toprak kullandım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar öğütülmüş yumurta kabuğunu döküyorum. Ve toprağımı iyi bununla karıştırıyorum. Hem çiçeğime gübre olsun hem de vitamin olsun diye. Hastalıklara karşı çiçeğim daha güçlü olur.
Şimdi bu topraktan saksıma koyuyorum. Çok fazla koymadan kenarlarını açıyorum. Çünkü çiçeğimin dalı bayağı uzun. Arkadaşlar çiçek dikerken çiçeğimizin daha çabuk tutunması için çok fazla büyük saksılara dikmememiz gerekiyor. Şimdi bunun etrafına topraktan tekrar ilave edeceğim. Bu çiçeğe uyku çiçeği diyorlar arkadaşlar. Yaprakları yoncaya benzediği için yonca çiçeği de diyorlar. Halk arasında da dükkan kapattıran çiçeği de denilebiliyormuş. Araştırmalarımda onu görmedim. İnşallah bu çiçeğim çok güzel olursa size tekrar bunun videosunu da paylaşırım. Arkadaşlar bu dalını da kıracağım. Çünkü yerlere yatıyor. Çiçeğimi diktim arkadaşlar. Sanki daha önce de bu saksıdaymış gibi çok güzel oldu. Çok yakıştı saksısına da. Şurada da açan çiçeği var. Görüyorsunuz. Bu çiçeğin bakımından biraz bahsetmek istiyorum. Araştırmalarda bu çiçek salonda hafif gölgeli olan ama yine de aydınlık alan bir bölgede kalıyor ve geçişli güneşleri seviyor. Çok fazla güneşi sevmiyor. Çünkü çok nazik bir çiçek. Toprağı da fosforlu, geçirgenliği olan vitaminli topraklar olmalı. Bakması da çok kolay ve çok da gösterişli bir çiçek. Şimdi ben buna burada bir miktar su vereceğim. Toprağı çok fazla nemli değildi. Saksımın altından çıkıncaya kadar su vereceğim. Daha sonra da aşağı yukarı bir hafta sulamam arkadaşlar. Bu çiçeklerin de kökleri soğan. Onun için çok suyu sevmezler. Çok fazla su verirsek çiçeklerimizin köklerini çürütebiliriz. Birazcık daha su vereceğim. Bu çiçekler ilkbahar ve sonbahar aylarında yılda iki defa çiçek açıyorlarmış. Soğuğu sevmeyen çiçekler evimizin odasında ve salonunda bulunması gereken bir çiçek. Çiçeğimle beraber size son vermeden önce beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.